Fakir mi fakir oduncunun birisi dağa oduna gider, bir yük odun eder, akşama köyüne gelir, ertesi günü de kasabaya satmaya gidermiş. Sattığı odundan elde ettiği parayla zorunlu ihtiyaçlarını zar zor alır, ertesi günü yine dağa oduna gidermiş. Durumundan hiç şikayet etmezmiş. Bir gün dağda çalılıklar arasında kendisinden kaçmayan, zararı da dokunmayacağı her halinden belli olan bir yılan görmüş. Öldürmek geçmiş içinden, caymış, yardım etmeye karar vermiş. Oduncu hal hatır soramadan yılan başlamış söze. "Ey insanoğlu, ben hastayım, yuvama kadar gidecek halim yok," demiş. Oduncu kucağına alıp yılanı yuvasına bırakmış. Odununu toplayıp eşeğine yüklemiş, köyüne geri dönmüş. Hasta yılan hiç aklından çıkmamış. Ertesi günü yine oduna gidişinde yılana bir tas süt götürmüş. Yılan sütü iştahla içmiş. Oduncunun hoşuna gitmiş bu ve yılan iyileşinceye kadar sütünü taşımış. Dost olmuşlar. Yılan oduncunun yüreğine hayran kalmış. Yırtık dökük elbiselerine, bir deri bir kemik bedenine bakıp "Ben sana yardım edeceğim ama kimseye söyleme" demiş. Oduncu da söylemem deyince yılan ağzından bir altın çıkartıp "Al bunu, bozdur harca, her geldiğinde sana bir altın vereceğim" demiş. Meğer yılan, yılanlar padişahıymış. Oduncu eşeğine odunu yükleyip yılanın ağzından çıkartıp verdiği altını da cebine koymuş. Ertesi günü kasabaya gittiğinde hem odunu satmış hem yılanın verdiği altını bozdurmuş. Ev halkına bol bol yiyecek, sonraki günlerde de giyecek almış. Yıllarca rahatlık içinde geçinip gitmişler. Oduncu her dağa gittiğinde yılana bir tas su götürürmüş. Yılan da sütü diliyle içer, sevinir, oduncuya daha çok minnet duyar, bağlanırmış. Günlerden bir gün oduncu uzunca bir yola çıkmaya karar vermiş. Yılanla son görüştüğü gün "Ben bir yolculuğa gidiyorum, hakkını helal et" deyince yılan duygulanmış. "Benim sende ne hakkım olur? Asıl sen bana hakkını helal et. Oğlum var diyordun. Her gün gelsin, bir altını ona vereyim" demiş. Oduncu da duygulanmış ve sevinmiş. Köye geldiğinde oğlunu yanına çağırıp "Bak oğlum, sana bir sır vereceğim. Dağda bir yılanla dost olduk. Bana her gün bir altın verdi. Kaç yıldır varlık içinde yaşıyoruz. Ben yolculuğa çıkınca her gün dağa gidecek, soğuk suyun duldasındaki kayalıklara oturacaksın.
Yanına bir yılan gelecek. Sakın ha, hiç dokunma, korkma. Ey insanoğlu sen kimsin dediğinde ben oduncunun oğluyum de. Sana her gün bir altın verecek. Altını al, bozdur, evin gereksinimlerini harca demiş. Oğlunun aklına yatmasa da dağa gittiğinde babasının söyledikleri bir bir gerçekleşince anlatılanlara inanmış. Yılandan bir altın alıp köye, ertesi günde kasabaya gitmiş. Altını bozdurup alacaklarını almış. Birkaç kez altın alışverişinden sonra nedir bu her gün her gün? Bu yılanın karnı altın dolu. Öldürüp karnını yarıp hepsini birden alayım, tek tek uğraşmayayım demiş içinden. Aklından geçeni uygulamaya sıra geldiğinde yılan başına gelecekleri sezmiş, önce davranmak geçmiş içinden. Bir yandan da babasıyla olan dostluğu gözünün önüne gelmiş. Oduncunun oğluna kıyamamış. Oduncunun oğlu elindeki baltayı kaldırır kaldırmaz hızla yuvasına kaçmış. Yarı beline kadar yuvaya girmiş. Kuyruğunu da çekmek üzereyken oduncunun oğlunun kaldırdığı balta yere değmiş. Yılanın kuyruğuna denk gelip koparmış. Yılanı öldüremediğine üzülen oduncunun oğlu yuvadan geri dönüp kös kös giderken canı yanan yılan yuvanın içinde ters dönüp delikten çıkmış. Arkasından yetişip sokmuş. Oduncunun oğlu oracıkta ölmüş. Köylüler ölen oduncunun oğlunu bulmuş, mezarını kazıp gömmüşler. Gel zaman git zaman oduncu yolculuktan geri dönmüş. Oğlunun öldüğünü, kayalıklarda yılan soktuğunu söylemişler. Oduncu yılana çok kızmış. Hemen oğlundan başka kimseye söylemediği sır gelmiş aklına ve kabahatin oğlunda olabileceği kanısına varmış. Yılların dostluğu gözünün önünden geçmiş. Gidip yılanla konuşmaya, gerçeği anlamaya, dostluğu yeniden kurmaya karar vermiş. Ormandaki kayalıklara gidip yılanı bulmuş. Oduncu bakmış ki yılanın kuyruğu yok. Yılan temkinli. Ne oldu anlat bakalım demiş oduncu. Yılan da olup bitenleri ekleyip ulamadan anlatmış. Biliyordum sende kabahat olmadığını demiş oduncu ve eklemiş. Olanları unutalım, yeniden dost olalım. Yılan ne gülebilmiş ne de gözlerinden yaş akmış. Üzgün üzgün başını iki yana sallamış. Geçti demiş. Bizim dostluğumuz geçti. Sende o evlat acısı, bende bu kuyruk acısı oldukça bu saatten sonra bizden dost olmaz.